Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeni aldığım motosikletim ve karşılaştığım problemden bahsedeceğim. Motosikletimiz Mondial yüz S F C Snappy X İ Euro dört motora sahip. Enjeksiyonlu. Motosikletimizi alalı yaklaşık on beş gün falan oldu. Henüz gördüğünüz gibi iki yüz yirmi kilometrede. İlk bir iki gün e, marşında herhangi bir sıkıntı yaşamadık ama daha sonra e, soğuk olduğu zamanlarda sabahları özellikle çalışmamaya başladı. on on kere marş yaptıktan sonra iki üç kere kontağı açıp kapattıktan sonra çalışıyor. Şöyle göstereyim. Kontağımızı çevirdik. Gördüğünüz gibi çalışmıyor. Motosikleti aldığım bayiyle görüştüm, irtibat kurdum. E, motosikleti en yakın servise götürmem gerektiğini, servisin bu problemi çözeceğini ve sonrasında benden ücret talep etmeyeceğini söyledi. Fakat e, ben Bursa Karacabey'de yaşadığım için burada bir Mondial servisi yok. Burada olmadığı için de ya Bandırma'ya ya da Kemalpaşa'ya gitmek zorundayım. E, benzer problem yaşayan arkadaşlar varsa yorumlara yazsın lütfen. Kendileriyle fikir alışverişi yapabiliriz. Nasıl çözdük ya da nasıl çözebiliriz diye. Yarın ben de servise gitmeyi planlıyorum. Servise gittikten sonra da bir video çekeceğim. <clears throat> Dediğim gibi benzer problem yaşayan arkadaşlar varsa yorumlara yazsın lütfen. Bilgi alışverişi yapalım.